Tekrardan merhabalar. Bir önceki videomuzda resource grubumuzu oluşturduk. Bu videoda artık böyle ekranlar içerisindeki genel kullanımlara bakıyor olacağız. İşte burada çarpı var, yukarıda bir sürü buton var, sol tarafta menüler var, yukarıda menüler var, sol tarafta menüler var. Bunlar nasıl kullanılıyor, ne anlama geliyor çok hızlıca bakalım. Şimdi öncelikle ana sayfaya geldiğimizde mesela şu Microsoft Azure logosuna bastığınızda veya şuradan Home'a tıkladığınızda karşımıza böyle bir sayfa geliyor. Şurada Recent bölümü var. Bu işte en son kullanmış olduğumuz, en son içerisine girmiş olduğumuz kaynakları gösteriyor bize. Daha önce Subscription'a girdik ve bir resource group oluşturduk. Bunların içine girdik. Buraya Recent bölümüne eklendi. Yukarıdaki bölüm Fix. Burada Azure servisler var. En çok kullandıklarımız buraya geliyor. More Services'e bastığımızda tekrar bizi buradaki Marketplace'e atıyor. Buradan istediğimizi arayıp bulabiliyoruz. Ana sayfaya tekrar geliyorum. Sol taraf, aşağı tarafı daha önce bahsetmiştim. Sol tarafta da aslında benzer şeyler var. Şuradakiler var. Mesela ben burada Subscriptions'da basınca, şurada View'e basınca veya beni sistem içerisindeki bütün subscription'ların olduğu bir şeye götürüyor. Hani böyle bir search yapıyor da sadece subscription'ları listeliyormuş gibi düşünün. Mesela e, S Q L Database'e basalım. Herhangi bir database olmadığı için filtre S Q L Database ama herhangi bir database olmadığı için liste boş. Buradan mesela resource grupları seçelim. Resource grupları seçince bir tane resource grup var. Bunları görebiliyorum. Burası da e, şu şeyden yukarıki tarafları bir filtre grubu olarak düşünebilirsiniz. Aynısı sol taraftaki menü için de geçerli. Yani sol tarafta S Q L Databases var. İşte ne bileyim Azure Cosmos D B var. Basalım. Herhangi bir Cosmos D B olmadığı için liste boş. Bunları favorilere de ekleyebiliyoruz. Mesela bir resource grubunun içerisine girelim. Bu pencereye birazdan biraz bakalım. Şurada mesela favori var. Favoriye bastım. Geldim ana sayfaya artık tekrar. Burada resource gruplar artık üst tarafta gelmeye başlıyor olacak. Bu arada şöyle bunu buradan da tıklayıp içine aynı yere gelebiliyoruz. Ee, şurada var mıydı? Yokmuş burada. <clears throat> Bu sol taraftakilerde yine benzer filtreler. Yukarıdaki filtrelerle aynı. Herhangi bir şeye basıyorum. App Services liste boş. Şimdi bir kaynak oluşturalım. Bakın sıfırdan bir kaynak oluşturalım. Bunu iki türlü yapabilirim. E, yani bir create resource'a basabilirim. Ya buradan ya buradan, ikisi de aynı şeyi yapacaktır. Bunu bu türlü yapabilirim. Veya kaynağı hangi resource grupta oluşturmak istiyorsam onun içine girebilirim. Mesela bu resource grubunun içine gelip buradan create diyebilirim. Ama create demeden önce herhangi bir kaynağa girdikten sonra, şimdi resource grubun kendisi de bir resource, herhangi bir kaynak Azure'da. O yüzden bunun üstünden anlatabilirim. Mesela bakın, bir kaynak sayfasına girdiğimiz zaman herhangi bir şey olabilir. Subscription da olabilir, şey de olabilir. Azure işte resource group da olabilir. Bizi sol tarafta bir tane menü, orta tarafta bir ana ekran karşılıyor. Bunun dışında üst tarafta action butonların olduğu bir bölüm var. Orta tarafta ise alt kısımda E, şeye göre değişiyor. İçinde bulunduğumuz ekrana göre değişiyor. Mesela bakın, sol tarafta şu an sol menüde Overview diye bir ekran var. Bu resource grubu hakkında bana genel bilgiler veriyor olacak şu ekranın tam altı. Şu bölüm şu bölüm şuradaki bilgileri listeleyebilmek için, filtreleyebilmek için kullanacağımız şeyler. Mesela bu resource grup altında yüz tane resource olsaydı hepsini burada görebilecektim. Bunları filtrelemek için mesela şuradakileri kullanabilirim. Tipi şu olanlar gelsin. Location'ı şu olanlar gelsin. İşte başka ekstradan filtre eklemek istiyorsam bu alanı kullanabilirim. İsminden search edebilirim. Recommendation'lar var ise bununla ilgili bunları listeleyebilirim. Şu orta bölüm, hemen butonların altındaki bölüm, orta üst bölüm, Essentials bölümü. Yani bu seçmiş olduğun resource grup hakkında, bu seçmiş olduğun resource hakkında bilinmesi, mutlaka bilinmesi gereken şeyler. Bu subscription'ın ismi, bu subscription'ın I D'si, bu subscription'ın bir tag'i varsa ki create ederken ekleyebiliyorduk hatırlarsanız o location'ı, deployment yapılmışsa deployment'ı bunun vesairesini hepsini görebiliyoruz. Yukarıdaki bölümlerde de hangi sayfada olduğunuza göre tabii ve neyi göster görüntülediğinize göre değişiyor. Mesela create dediğimiz zaman resource group içerisinde olduğumuz için buraya bir resource oluşturabiliyoruz. Manage View bölümü var. Edit column mesela. Burada hangi sütunlar görünecek? Hidden tipler varsa onların görüntülenmesiyle ilgili işlemler var. Delete edebiliriz. Yani ben bu resource grubu buradan doğrudan silebilirim. Refresh diyebilirim. Bir şekilde buraya listeye bir şey eklenmesi gerekiyordu ama eklenmedi. Başka sekmeden açtım belki. Bu listeyi refresh edebiliyorum. Bu orta ekranı komple refresh ediyor. Open query'leri geçeceğim. Graph query'leri. Move'lar var. Bakın, herhangi bir tane resource'u seçip başka bir resource gruba transfer etmek için kullanabiliriz bunları vesaire. Bunun dışında Activity Log var. Bu Overview bütün resource'larda var. Aklınıza gelen bütün resource'ların bir overview penceresi var. Activity log'lar var. Buraya bu şeye, e, bu içinde bulunduğumuz kaynağa erişimlerle ilgili loglar burada tutuluyor. Mesela sekiz dakika önce oluşturulmuş. Ne oluşturulmuş? İşte bir şey oluşturulmuş. Subscription oluşturulmuş mesela. Bu şey altında. Bunların loglarını burayı audit log olarak düşünebilirsiniz. Bakın, mesela ben Activity Log'a geçince yukarıdaki bölümler de değişti. İşte buradan Activity'yi basıyorum. Directory Activity var veya bununla ilgili Activity var. Column'ları yine güncelleyebilirim. Artık mesela Export Activity Logs'u seçip başka bir şekilde dışarıya aktarabilirim bununla ilgili. Mesela bakın, burada içine girdikten sonra bir pop-up açıyormuş gibi düşünün bu pencereyi. Nereden anlayabiliyorum? Diyor ki sen resource group içinde pipe'la ayırmış. Resource group'tan sonra activity log diye bir alana girdin. Buraya basarsam beni tekrar activity log'a götürecek. Tekrar geleyim buraya. Ya da şu sağ üst köşedeki çarpıya basabilirim. Çarpıya basınca ilk pop-up'ı kapattı. Ben şu an ana sayfadayım. Bu, bunun da çarpısına basarsam bu pop-up da kayboluyor. Aslında Azure'un ana sayfadaki çalışma mantığı bu. Tıkladığımız şey bizim için bir pop-up açılıyormuş gibi düşünün. Tam ekran bir pop-up. Çarpısı var sağ üst köşede, basınca kapanıyor. Biz ana ekrana geliyoruz. Bunun içinden başka bir yere gidiyorsak da onun da pop-up'ını kapatabiliyoruz. Activity Log'a geçtim.
Access Control var burada. Access Controller'larda bu resource'a erişim ile ilgili yetkileri ayır, e, ayarladığımız, yönettiğimiz yer. Bu resource gruba kimler erişebilir, neler yapabilir? Bakın burada Role Assignment bölümünde herhangi bir rol yok default'ta. Ama ben owner olduğum için otomatik olarak eklenmiş buraya. Ben bu resource'u kullanabileyim, görebileyim, bazı rollere, rollere sahip olayım diye otomatik olarak eklenmiş. Bu rol nereden geliyor bakın? Scope'u subscription. Bu subscription'ın yöneticisi Salih Cantekin olduğu için bu e-mail adresiyle bütün resource'lara da erişim yetkisi var ve bütün resource'ların da owner'ı bölümünde siz de bunları görüyor olacaksınız. Tag'ler bölümü var. Geçiyorum burayı. Bu bir resource group olduğu için Resource Group Visualizer bölümü var. Burayı da geçiyorum. Herhangi bir resource grubumuz yok şimdilik. Bunun dışında settingler bölümü var. Bakın bu saatten sonra artık şunların hepsi içinde bulunduğumuz şeye göre değişiyor. Resource'lara göre değişiyor. Eğer bir resource gruptaysak başka şeyler, atıyorum bir S Q L Server'daysak başka şeyler görüyor oluruz. Cost bölümü var. Cost Analysis bölümüne gelirseniz eğer bu resource group içerisindeki bütün resource'ların on tane web A P I'miz var atıyorum bu resource group içerisinde oluşturmuşuz. Bunların maliyet ile ilgili, yani hangi resource bana ne kadara mal olduğu gösteren bölüm burası. Resource Cost Analysis bölümü. Bunlarla ilgili alertler oluşturabiliyorsunuz, budgetlar oluşturabiliyorsunuz. Çok detaylıca girmeyeceğim buralara. Şimdi ben tekrar ana sayfaya geliyorum, Overview'e geliyorum ve Create butonuna basıyorum ve bir tane şey oluşturalım hep birlikte. Bir tane resource oluşturalım. Mesela web app oluşturalım. Web App diye yazdım, aradım. Microsoft tarafından Azure servis olarak verilen Web App var. Web App artı Database de yapabilirsiniz. Şimdilik onlara girmeyeceğim. Web App'e giriyorum. Örnek bir tane nasıl oluşturuluyor, hangi aşamalardan geçiyor onları görelim. Ana sayfa tanıtım sayfası. Bir resource'a tıkladığımız zaman Marketplace'ten herhangi bir tanesine tıkladığınız zaman şurada Create bölümünün altında şeyleri de görüyoruz. Ee, buradan da şeyi tıklayabiliyoruz. Create'e doğrudan buradan gelebiliyoruz. Buna tıkladığımız zaman ana sayfaya atıyor bize. Şimdi ana sayfada bir overview. Böyle bu uygulama nedir, ne, ne değildir, web app bizim için ne işe yarar, bununla ilgili detaylar var. Bunun planları da var. Planlarından da bahsediyor olacağım daha sonra. User Information and Support bölümü var. Rating and Reviews var. Başka insanlar bu uygulamaya, bu şeye, resource'a kaç puan vermiş, ne yorumlar yapmış vesaire gibi bir bölümü de var. Şimdi Overview'e geldim. İstediğimi okuyorum buradan. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ben burada Create'e bastım. Artık ben bir resource oluşturmak istediğimi söyledim. Şimdi ben resource group altından create deyip buraya gelince otomatik olarak buradaki resource grubu seçti. Eğer ben ana sayfadan deseydim aynı şeyi. Mesela ana sayfaya geliyorum. Create resource diyorum. Buradan web app'i seçiyorum. Create'e bastım. Bakın resource group boş. Diyor ki listeden bir tane seçebilirsin veya yeni bir tane oluşturabilirsin. Ben bir tane seçeceğim diyorum.
Şimdi burada bunun subscription'ını görüyorum. Resource grubunu görüyorum. Bu ilk bölüm. Şu an hangi sekmedeyim? Basics. Bununla ilgili basic alanları set ettiğim bölümdeyim. Diyor ki bana bir tane web application ismi vereceksin. Ama bakın sonunda bu alanların isimlerin sonunda dotnet Azure e, azure web service nokta net'i görüyorsanız bu şu demektir. Sen buraya öyle bir şey vereceksin ki ben bu adresi oluşturacağım senin için. Dolayısıyla burasının bir unique olması lazım. Atıyorum demo yazarsam ben buraya, bakın demo yazarsam demo nokta azure web services nokta net adresine adresini benim için ayırmış olacak ya. Ama demo muhtemelen zaten başkası tarafından alınmış demektir. O yüzden ben bunu alamıyorum. Unique bir şey olmalı. Dünyada unique olmalı. Sadece senin resource grubun içerisinde değil. Çünkü sana bir domain verecek. Ben buraya mesela bu benim için dev, development resource grubu ya. Bunun da isminin içerisinde development geçmesini istiyorum ama mesela Azure Shop demo dev olsun mesela. Ben böyle bir isim verebilirim. Bu isim muhtemelen unique'tir. Artık ben bunu oluşturunca Azure Shop demo dev nokta azure services nokta net'e girdiğim zaman benim adresime gelmiş olacak. Publish bölümünde diyor ki ya sen bu kodunu ya da yaptığın şeyi bu uygulamanın içerisinde, bu web application'ın içerisinde ne oluşturacaksın? Kod mu atacaksın? Docker container mı çalışacak? Static web app mi? Buraların daha sonra detaylarına gireriz. Şu an e, hızlıca geçeyim. Ben diyorum ki kod oluşturacağım ve benim kodum dot net sekizde yazılmış bir kod olacak. Ve sen bana bir tane Windows makine ver veya Linux makine ver. Herhangi birini seçebilirim. Hiç fark etmez. Bu makinenin da şeyini seçebiliyorum. Region'ını seçebiliyorum. Daha önce ne seçmiştik mesela? U K West seçmiştik, değil mi? U K South seçmiştik. U K South seçtim mesela. Burada Güney İngiltere'de olsun benim Linux makinem. Bir resource group bir yerde ama altındakileri başka yerlere aktarabiliyoruz. Bunu unutmayın. Geldim burada şimdi bana bir pricing plan seç diyor. Diyor ki yani sen bir tane web application, bu bilgilerle web application oluşturacağını söyledin. Ben sana bir tane makine vereceğim bunun için. Sen nasıl bir şey istiyorsun onu bana söyle dediği bölüm burası. Create new'e geldim buraya, dedim ki my demo um, Linux plan. Böyle bir isim verdim. Burada da şurada eğer size seçenekler sunduğu bir bölümdeyse bu listeyi mutlaka açın. Çünkü mesela bakın free bölümü var. sıfır dolar ödeyeceğimiz bir bölüm. Aylık işte sıfır dolar ödeyeceksin. Ama bu uygulamayı C P U minute, yani C P U kullanan altmış dakika boyunca çalıştırabilirsin demek. Senin uygulamana bir istek geldiği zaman C P U çalışmaya başlıyor, bir işlem yapıyor. C P U kaç dakika kullandıysan hesaplanıyor. Mesela free versiyonunda sadece altmış dakika kullanabilirmişsiniz. Burada Explorer Pricing Plans'a basarsanız da buradan donanımları görebiliyoruz. Şimdi birinci sekme donanımlar, ikinci sekmeler feature'lar. O donanım üstünde kullanabileceğiniz özellikler.
Bakın, ben free seçtiğimde burada diyor ki altmış dakika kullanabilirsin bunu. V C P U, virtual bir C P U yok. Memory'si bir gigabayt. Storage'ın senin toplamda bir gigabayt olacak. Ölçeklendirme yapamazsın. Ee, ödeyeceğin saatlik rakam ücretsiz. Ama mesela Basic B bire geçtiğim zaman ücret saatlik sıfır nokta sıfır on sekiz dolar ödeyeceksin. Bütün ay boyunca kullanırsan da bunu aylık ortalama on üç dolarlık bir şey ödersin. bir nokta yetmiş beş gigabaytlık RAM'i olan, on gigabaytlık diski olan, scale edilebilen üç taneye kadar bir makine vereceğim ben sana. Ee, ve şeyle ilgili aylık herhangi bir limit de yok bakın. Ee, işte altmış dakika kullanabilirsiniz vesaire gibi bir şey vardı. Bakın, burada öyle bir şey yok. Biz şundan devam edelim. Mesela free plan'dan devam edelim. Feature tarafında da bu seçmiş olduğun planın uygulama özellikleri var. Ee, kullanım özellikleri var. İşte ölçeklendirmeye e, yatkın mı? Custom domain kullanabiliyor muyuz? Zone'lar arası, region'lar arası yedekleme yapabiliyor muyuz? Bir sanal network içerisinde kullanabiliyor muyuz? Ee, işte ne bileyim, yedeği alınıyor mu? Vesaire vesaire gibi şeyler var. Şimdi biz bunu free'yi seçelim, devam edelim. Şu hiç para ödemeyeceğimiz bir seçenek. Zero Redundancy'yi geçiyorum. Next'e basıyorum veya yukarıdaki artık Next Database sekmesine geçebilirsiniz. Bir database oluşturup o database'e ilişkilendirebilirsiniz burada. Daha sonra database'in konfigürasyonunu da başka bir yerde yapmak zorunda kalırsınız. O yüzden ben burayı hızlıca geçiyorum. Deployment bölümü var. İstiyorsan diyor, ben senin için GitHub'daki kodunu alayım, bana yetki ver, otorize et beni. GitHub'daki kodunu alayım ve o GitHub'da bir değişiklik olduğu zaman buraya deploy edeyim. İstiyorsan bu entegrasyonu kurabilirim senin için diyor. Biz buraları daha sonra elle yapacağız. Zaten bu kursun tamamen amacı bu. Azure DevOps tarafında bunları elle yapacağız. Networking'e geçiyorum çok hızlı bir şekilde. Bu uygulamaya dışarıdan erişilsin mi? Dışarıdan erişilsin diyorum. O U R L'i kullanarak devam ediyorum. Monitoring bölümünde Application Insight'ı oluşturayım mı senin için diyor. Hayır diyorum şimdilik. Daha sonra gireceğiz buralara. Herhangi bir tag verebilirsin. Mesela web app diye bir tane tag verdim buna. Öylesine bir şey yazdım. Review and Create bölümüne geçiyorum. Bütün bilgileri valide edecek benim için. Create'e bastığımda da bakın, bildirim alanında bu sefer şurada bir pop-up çıktı. Bildirim alanında Initializing Deployment. Resource Group oluşturmak çok hızlı sürmüştü ama bunun deployment'ı belki bir dakika kadar, bir işte on beş yirmi saniye kadar sürecektir belki. Bu süre bittikten sonra da yine aynı şeyi göreceğim. Bu süreç devam ederken beni deployment, yani bu işlemlerin yapıldığı ana sayfaya getiriyor. Beni burada bilgilendiriyor. Deployment is in progress. Süreç başladı. Ben şimdi videoyu durduracağım. Bittiğinde geri dönerim. Çok da durdurmadım aslında videoyu. Bir on saniye kadar geçti. Deployment succeeded'ı burada görüyorum. Burada da görüyorum. Aynı şey go to resource diyebiliriz. Go to resource deyince bu sefer bizi bakın web application içerisine attı. En son oluşturmuş olduğu resource'umuz buydu.
Bakın yine Overview penceresi, Activity Log, işte tagleri, access kontrolü var burada. Yukarıdaki bölümleri var. Yukarıdaki butonlar bu sefer bu uygulama ile ilgili. Şimdi Essentials bölümünde hangi resource gruba ait olduğunu, şu anki statüsü running'miş mesela, çalışıyormuş, hangi region'da olduğu, hangi subscription'da olduğu, default domain'i var ise bir application planı ki olmak zorunda. Hangi işletim sistemi üzerinde çalışıyor, health check U R L'i var mı yok mu ile ilgili bilgiler var. Bu bölümde properties var. Bununla ilgili başka bölümler, yani bu uygulama ile ilgili diğer ayarlar, konfigürasyonların yapılabildiği yer. Monitoring bölümünü burada görebiliriz. İstekler vesaireler, loglar var burada. Bunların hepsi detaylıca bu menüler altında da var. Ama burası böyle bir özet şeklinde düşünebilirsiniz. Mesela bu linke tıkladığımda ben bu linki yan sekmede açacak ve beni bir sayfaya yönlendirecek. Linkimiz neydi? E, Azure Shop Demo Dev nokta azure web services nokta net'ti. İlk tıkladığınızda bu biraz zaman alabilir. Bakın U R L'e gidiyor. Çünkü size boşta bir makine veriyor ve siz o makineye hiç istek yapmadıysanız o makine uykuda. Sizin isteğinizle birlikte, ilk isteğinizle birlikte o makine ayağa kalkıyor ve size hizmet vermeye başlıyor. Burada da bölümler, yani bütün menülerin içerisinde detaylıca giremeyiz. Hepsi belki bütün bir menüler birer e, eğitim konusu olabilir. E, bunları kullandıkça zaten biz kendi resource'larımızı oluşturacağız burada. Daha sonra DevOps sürecinde oluşturmuş olduğumuz projeleri deploy edeceğiz buralara ve deploy ettiğimiz projeleri buralarda zaten kullanıyor olacağız. Bu hala yüklenmedi. Ee, o yüzden ben bunu şimdilik stop edeyim. Buraya kadarına gerek yok. Bu video biraz uzun oldu ama iyi oldu, görmüş olduk. Bir sonraki videodan devam edelim.